أشهد أن لا إله إلا الله.
Çocuksuz oluşumuzu biz şöyle algılayalım. Rabbimiz bize şöyle demiş olsun. Gülbahar, Ahmet Kemal, ben size çocuk vermiyorum çünkü sizin çocuklarınıza hizmet etmenizi değil, başkalarının çocuklarınıza hizmet etmenizi istiyorum. Hayatında ilk defa bir kabile reisi düşünün. Köyünden çıkıyor. Hayatında ilk defa uçağa biniyor. Ülkesinden dışarıda başka uzak bir ülkeye gidiyor. Ya niye ağlıyorsunuz? <laughs> Beni de ağlatacaksınız. Arkadaşlar yönetmen koptu. Herkes Tayyip Erdoğan selam yolluyor. Üstümde binlerce selam var. Yani <laughs> duyarlarsa selam var hepsinin. Bizim Afrika'ya gitme durumumuz nasıl başladı? Gülbahar Hanım'la evlendik. Bir iki sene içerisinde Cenab-ı Hakk'ın bize çocuk vermeyeceğini fark ettik. Bunun üzerine birlikte karar verdik. Ya gidelim. Bu çocuksuz oluşumuzu biz şöyle algılayalım. Rabbimiz bize şöyle demiş olsun. Gülbahar, Ahmet Kemal, ben size çocuk vermiyorum çünkü sizin çocuklarınıza hizmet etmenizi değil, başkalarının çocuklarınıza hizmet etmenizi istiyorum. Gel dedik, böyle bu mesajı böyle alalım. En muhtaç neresi var? Afrika var. Zaten çocukluğumuzdan beri merak ettiğimiz bir kıta. Onun üzerine kalktık Güney Afrika'ya gittik. Yetimhane açalım, okullar açalım vesaire yapalım. Müslüman olarak emri bil maruf, nehy anil münker, yani iyiliği anlatmak, kötülükten de insanları sakındırmaya çalışmak hepimizin boynunun borcu. Orada biz Afrika'da bunu nasıl yapabiliriz diye düşündük. Hatta araştırdık. Öyle bir şeyler yapalım ki insanların yapmadığı açık bir şey olsun. İhmal ettiği, özellikle bu asırda ihmal ettiğimiz bir şey olsun. Biz de Cenab-ı Hakk'a bir gün vardığımızda iyi bir hikayeyle varalım. Ya Rabbi biz sana layık kullar olmadık ama bizim işte biliyorsun dünyada şöyle bir hikayemiz var. Ne olur bu hikayeyle bizi kabul et diyebileceğimiz ne olur diye düşündük. Bu da Allah Resulü'nün ilk zamanlarda yaptığı gibi dinimizi olduğu gibi ta- teklif etmek olsun dedik. Biz ne yaptık? Afrika'da belli kabileler belirledik. Hiç İslam'ın ulaşmadığı, kimsenin gidip Rabbimiz Allah'tır, Kur'an'ımız, kitabımız Kur'an'dır demediği yerlere gidelim dedik. Bunlardan bir tanesi Masai kabilesi. Ama tabii şu an asıl yoğunlaştığımız kabile bu yıllarda Masailer. Gittik Masailerin içerisine girdik değişik vesilelerle. Bunun teknikleri var, taktikleri var, yolları var. O kabilelerin reisleriyle ahbap olduk. Zaman içerisinde kardeş olduk. Zaman içerisinde din kardeşi olduk. Kiberenge bizim ilk Müslüman olan kabile liderimiz. Şimdiki ismi Ahmet İsa. Ahmet İsa. Eski ismi Toraka Kiberenge ama hala biz o isminde kullanıyoruz Kiberenge'yi. Kiberenge bizi kabileye kabul ettiğinde ortak arkadaşlarımız vardı. İlk defa karşılaşıyoruz. Biz o kabileyle ilgili bir bilgiye sahip değiliz. Masaileri duyuyoruz. Şehirlere geliyorlar. Değişik kıyafetleri var. Ellerinde mızrakları, to- işte tokmakları falan böyle. Görüyoruz ama bir bilgimiz yok. Neyse içeriye aldılar. Birkaç saat onlarla beraber vakit geçirdik. Evlerine soktular, gösterdiler. Masailer sizi eğer çok severlerse birinci, ikinci dereceden misafir ederler. Yani Yemek yedirirler, içirirler. Eğer güvenemezlerse sadece gelirsiniz, ayakta bir görürsünüz, gidersiniz. Hiç güvenmezlerse zaten içeri sokmazlar. Böyle üç dört tip misafir etme şeyleri var, ritüelleri var. Bizi misafir ettiler. Hatta keçi kestiler mi o zaman? Bir keçi kestiler. Şimdi bizi sevdiler ya, bizim için bir keçi kestiler. Sonra daha o ilk görüşmemizde Kiberenge bize, siz dedi benim anladığım kadarıyla din adamısınız. Evet dedik. Peki dedi bize misyonerler gelir, anlatırlar Hristiyanlığı, işte bizim çocuklarımızı alırlar, kiliseye götürürler. Ki bizim atalarımız, dedelerimiz de o misyonerler sebebiyle Hristiyan oldu. Biz de Hristiyanız. Sizin dedi yok mu böyle çocuklarımızı alsanız, okutsanız? Dedim var. Zaten bizim bu ülkede olmamızın amacı bu. Sen Hristiyan olarak mı vereceksin çocuğunu? Evet dedi. Hristiyan olarak, bir Hristiyan olarak çocuğumu sana vereceğim. Sen okutacaksın. Ama ben Müslümanım dedim. Problem değil dedi. Şu birkaç saatlik gördüklerim benim için yeterli, kafi dedi. Ne gördün dedim. Bir kere dedi diğer Hristiyan misyonerler gibi yapmadınız. Siz bizim içimize geldiniz, hepimizi kucakladınız, sarıldınız bize. E diğer misyonerler yapmıyor mu böyle? Hayır, onlar bizimle tokalaşmıyor bile dedi. Biz de siyah olarak buna alışırız. Bir beyaz geldiği zaman bizimle tokalaşmaz bile. Üstten bakar, çocuğumuzu alır, okutur, as, onları asimile eder. Onları e, değiştirir. Bize tekrar geri gönderirler. Hristiyan papaz olarak gönderirler. Başka bir şey olarak. Biz yadırgamıyorduk ama demek ki böyle olmayan beyazlar da varmış diye düşündüm dedi. Peki dedim ben senin çocuğunu aldım. Onu bir Müslüman olarak yetiştirsem bir sorun olur mu? Hiç olmaz dedi. Eğer sizin gibi iyi insanlar olacaklarsa hiç problem değil dedi. Bizim dostluğumuz böyle başladı. Orada Kiberenge'ye teşekkür mahiyetinde nasıl e, sana teşekkür edebiliriz? Kiberenge dedim. Yani sen bize yedirdin, içirdin, en kıymetli yiyeceklerini verdin. Bunu ben sana karşılığını veremem. Benim bir karşılık vermem söz konusu değil. Eğer müsaade edersen ben Tanrı'ya, Allah'a senin için dua etmek istiyorum dedim. Hemen ne yapmam gerekiyor dedi. Dedim bir şöyle temiz bir bez veya bir şey hemen getirdi, bir hasır altımıza serdi. Biz orada ezanımızı okuduk, namazımızı kıldık. Sonra ellerimizi açtık. Sen de dedim amin dersin. Onun anlayacağı lisanda yanımdakiler de çevirdiler. İşte Allah'ım bu bizi misafir eden Kiberenge kulunun kabilesini koru, hayvanlarını koru, onun çocuklarını sağlıklı yap. Aslanlar kabileye saldırmasın, sırtlanlar hayvanlarını yemesin. Ondan sonra yıldırım çakıp köyü yanmasın, sel basmasın Allah'ım diye dua ettim. Dua ettim. Bu bizim standart her zaman böyle. Çünkü onların gönlünü böyle alabilirsiniz. Kiberenge kabilesinde ilk defa ezanı gördü. Ezanın okunduğu yerde bir güven ortamı hasıl oluyor. Ben hatta bazen kendi YouTube şeylerimde de söylüyorum. İki kelimeyi duyduğunuzda dünyada kendinizi huzurda hissedersiniz. Birisi ezan, birisi de selamun aleyküm veya esselamu aleyküm. Dünyanın neresinde bu iki cümleyi duydunuz, bilin ki güvendesiniz, hiç korkmayın. Ezan da böyle bir şey. Ezanı tabii okuduğumuzda Kiberenge'nin Gülbahar'ın çektiği görüntüden biliyorum. Böyle dikkatli dikkatli dinlediğini, etkilendiğini, güzel okuduğundan değil yani ezanın kendisinden dolayı etkilendiğini. Sonra tabii Kiberenge Allah nasip etti, bizimle dost oldu, çocuklarını aldık, okuttuk, büyüttük, Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye Gelmeden önce ona birkaç tane soru sordum. Dedim Kiberenge, seni Türkiye'ye davet ediyorum. Bu davet sıradan bir davet değil. Artık seninle biz dost olduk. Ama kardeş olmadık hala. Kardeş olabilmemiz için Türkiye'de buna karar vereceğiz. İki, birkaç tane soru soracağım. Burada cevap vermeyeceksin, Türkiye'de cevap vereceksin. Tamam dedi. Anladı konuyu. Yani benim zaten gayemin ne olduğunu iyice öğrendikten sonra. Bir tanesi beyaz adam, Avrupalı Hristiyan beyaz adam bir sebep yokken bu kıtaya geldi. Altınlarınızı, elmaslarınızı, bütün varlıklarınızı aldı, sizi fakir bir hale getirdi ve size İncil'i verdi. O da tahrif olmuş bir İncil. Bunu elinize verdi. Sizin dedelerinizi öldürdü. İngilizler son yüz elli iki yüz yılda Masai kabilesinin yüzde yetmişini katletmiş Hristiyan olmaları için. Enteresan değil mi? Hal böyleyken sen neden senin katillerinin dini üzeresin? Birinci sorun bu. İkincisi, hadi bu dine girdin. Bir Masai olarak sen bir beyazın kilisesine gidebilir misin dedim. Gidemem dedi. Herhangi bir Afrikalı beyazların kilisesine gidebilir mi? Gidemez. Sizi insan yerine bile koymayan bu insanların kilisesine niye gitmeye ya da onların kitaplarını niye okumaya çalışıyorsunuz? İki tane sorum var. Bunları iyi düşün, Türkiye'ye gelince cevaplayacaksın dedim. Buraya geldiğinde zaten cevap belli. Yani cevap yok. İşte zorla Müslüman, şey, Hristiyan yapıldık. Biz de şu an Hristiyanız. Cevabı bu. Ama Kiberenge'nin de bana enteresan soruları oldu. Bizi izleyenlerin bunu bilmesini çok isterim. Dedi ki benim gidecek kapım kalmadı artık. İslam'a girmekten başka şansım yok. Bütün kapıları kapattın. Ama benim de merak ettiğim birkaç soru var. Buyur Kiberenge. Ben Müslüman olduğumda birinci soru. İsa Aleyhisselam'ı hayatımdan çıkaracak mıyım? Yani Hristiyanlık hak din değilse İsa da hak peygamber değil mi acaba? Birinci sorusu buydu. Yok dedim. Bak Kur'an-ı Kerim'de beş kere Muhammed Aleyhisselam'ın isminden bahsedilir. yirmi beş otuz kere de yirmi beş olması lazım. Hazreti Meryem'den ve Hazreti İsa'dan bahsedilir bizim kitabımızda, mukaddes kitabımızda. Dolayısıyla biz İsa Aleyhisselam'ın peygamberliğine inanmadan Müslüman olamayız. İsa bizim baş tacımız. Bundan memnun oldum. İkinci soru. İkinci soru bence çok kritik. Ben Müslüman olduğumda artık yalan söyleyebilecek miyim dedi. Böyle bir özgürlüğüm var mı dedi. Bu ne demek dedim. Çünkü dedi Afrika'da Müslüman hocalar, Müslüman esnaflar, Müslüman tüccarlar yalancılıklarıyla, insanları kandırmasıyla bilinir. Gerçekten de böyledir. Bu üzücü. Bu sadece Afrika için değil. Bugün İslam topraklarına baktığımızda ticaretimizi maalesef düzgün yapmıyoruz. Maalesef çocuklarımıza, gençlerimize düzgün anneler, babalar olamıyoruz. Olsak zaten durumumuz başka türlü olacak. Kiberenge bana bunu sordu. Dedim ki Kiberenge, ben seni o Afrikalıların İslam'ına çağırmıyorum. Ben seni Muhammed Aleyhisselam'ın İslam'ına çağırıyorum. Muhammed Aleyhisselam hayatında hiç yalan söylemedi. Hiç kimseyi kandırmadı. Ve ben en yakın arkadaşı Afrikalı Bilal olan Muhammed'in dinine çağırıyorum dedim. Ya niye ağlıyorsunuz? Beni de ağlatacaksınız. <laughs> <laughs> Arkadaşlar yönetmen koptu.
Yok yok, dinliyorum.
<laughs> Tamam. Yani e, onun üzerine Müslüman oldu Kiberenge. Allah'a şükür. Bugün çocukları, kabilesi, birinci hanım, kraliçe e, Mama Amina e, Müslüman oldu. Ondan sonra Kiberenge, yani kendisinin haricinde on iki tane daha kabilenin İslam'la tanışmasına vesile oldu. Hayatında ilk defa bir kabile reisi düşünün, köyünden çıkıyor. Hayatında ilk defa uçağa biniyor. Hayatında ilk defa ülkesinden dışarıda başka uzak bir ülkeye gidiyor. Bir de bu Masai yani. Masai tamamen teknolojiye uzak. İlk defa evimizden içeriye girdi. İşte lavaboya ihtiyacı var. Gitti. Dedim burası çeşme. Açtım böyle. Dedi bu denizi buraya nasıl getirdiniz? Asansöre e, bindi. Bu evi dedi kaç kişi çekiyor yukarıya? Dedik bu evi insanlar çekmiyor. Elektrikle. Elektrik ne? Elektrik ne demek? Ya nasıl anlatacaksınız hayatında böyle bir şeyleri görmemiş? Yok. Düşünün e, ya şehre gidiyor ama onların teknik şeyini bilmiyor. Asansörü bilmiyor. Yani veya o elektrik gücünün, lambayı aydınlatan gücün koca bir yapıyı aşağı yukarı çekip indirebileceğini bunu bilmiyor. Gemileri gördü. Boğaz'a geldik. Dedi bu evler nasıl yüzüyor? Şu diğer evler ne zaman yüzecek? Sahildeki evleri gösteriyor. Ondan sonra kahvaltıda kahvaltıda Gülbahar Hanım portakal suyu, meyve suları falan koydu böyle. Tabii onlar kahvaltıda şey içerler, süt içerler. Dedi sizin sütünüz bu renk mi dedi portakal suyuna. Hayatında ilk defa yorgan, yastık böyle bir yatakta yattı. Tabii Masailer bir deri parçasının üzerine uyurlar. Ağaçlardan yapılmış şeyleri vardır. Yerden yüksek. Yatakları vardır. Tabaklanmış kendileri böyle ilkel usullerle tabakladıkları sert bir deri parçası, onun üzerinde uyurlar. Karşıdan buraya geleceğiz. Yaklaşık elli kilometrelik bir mesafe. Ahmet dedi yürüsek olmaz mı dedi o gideceğimiz yere. Dedim ya elli kilometre. elli kilometre Masailer için bir şey değil. yüz kilometre, iki yüz kilometre yürür onlar. Gerçekten. Dedim ama hani yürüyerek gideceğiz, geç kalırız. O zaman erken çıkalım dedi. Yani iki saat erken çıkalım, yürüyerek gidelim oraya. Ama yürüyelim yani, ben bu rahatsız oldum dedi ya. Hiç yürüme yürüme, hep arabanın üstünde nereye kadar dedi böyle. Kur'an-ı Kerim'e böyle el basarak, Kur'an-ı Kerim'den de ona gösterdim. Ee, İslam'a girdi, kelime-i şehadet getirdik. Müslüman oldu. Allah razı olsun. O gün çok güzel bir gündü bizim için. Afrika'da bizim kredimiz öncelikle Osmanlı'dan kalma. Yani Osmanlı ecdadımıza e, minnettarız. Öyle beş on yıllık bir kredi değil bu yani. altı yüz yıllık bir kredimiz var orada. Bir kere Afrika'da bütün kara kıtada hangi camiye giderseniz gidin bir ay yıldız var caminin kapısında. Bu bizi bağlıyor. Ne anlıyoruz? Ay yıldız bizim o hilafet sembolümüz. Birinci şeyimiz, dayanağımız ya da avantajımız bu. İkinci avantajımız, evet Tayyip Erdoğan bugün siyasi bir kişilik olabilir. Türkiye'de seven olabilir, sevmeyen olabilir.
Ama dostun düşmanın kabul edeceği bir gerçek var ki Tayyip Erdoğan, Allah kendisinden razı olsun ve Emine Hanım'dan da Allah razı olsun. Bu Osmanlı kredisini, üzeri küllenmekte olan, Osmanlı'dan bize kalmış olan bu krediyi tekrardan canlandırdılar. Tamam mı? Tekrardan canlandırdılar. Çok güzel katkıları var. Bunu ve bize de özgüven geldi o sayede. Yani ben Afrika'da rahat bugün koşturabiliyorsam, Gülbahar Hanım rahat koşturabiliyorsa ben minnettarım Tayyip Erdoğan'a. Ve nereye gidersek gidelim, herkes Tayyip Erdoğan selam yolluyor. Üstümde binlerce selam var yani <laughs> duyarlarsa <laughs> selam var hepsinin. Böyle de bir durum var. Bunu ben bile örtmeye çalışsam, başkaları örtmeye çalışsa Afrika insanı bağırıyor. İslam alimleri tarih boyunca kelamcılar tartışmışlar bunu. İslam'dan haberi olmayan, Allah'tan, peygamberden haberi olmayan bir kişi ne hal üzere ölmeli? Bir kısmı demiş ki sadece Allah'ı bilse yeterli. Bir kısmı demiş ki abi hiç mesul değil. Ama ben şöyle bir cevap veriyorum buna. Bu soru bizim sormamız gereken bir soru değil. Cevabını Cenab-ı Hakk'ın bildiği bir konu. İslam'dan haberi var yok abi. O Allah'ın bileceği bir iş. Ama bizim sorumlu olduğumuz soru şu. Şu an bu asırda İslam'la tanışmamış kabileler varsa ve biz onlara götürmemişsek bizim halimiz ne olacak? Biz cennete mi gideriz, cehenneme mi gideriz? Bence doğru soru bu. Ne diyorsunuz? Ya niye ağlıyorsunuz? <laughs> Beni de ağlatacaksınız. Arkadaşlar yönetmen koptu. Herkes Tayyip Erdoğan selam yolluyor. Üstümde binlerce selam var. Yani <laughs> duyarlarsa selam var hepsinin.